Davulcu geldi, para istiyor davulcu.
Geliyorlar.
Anneanne ne oldu?
Para istiyor para.
Kanka yarın geliyorsun değil mi bayram namazına?
Tabii ki de geliyorum.
Hatta namazdan sonra çıkışta şeker toplamaya falan da gideriz. Çok eğlenceli olur. Ne dersin?
Şeker toplamak mı? Ben şey düşünmüştüm. Avrupa gezisi yapardık. Oradan da Dubai'ye geçerdik. Nasıl fikir?
Ne? Dubai mi? İyi de benim harçlıklarım yetmez ki oraya gitmeye.
Ne? Paran yetmez mi? Ben gideceğiz diye düşünmüştüm.
Sen kaç harçlık alıyorsun?
Yani en az bir 15 bin, 25 bin. O da işte kıtlık zamanlarında. Normalde yaklaşık bir 50 bin alıyorum.
İyi tamam kanka ama ben Dubai'ye gelemeyeceğim. Üzgünüm. Hadi görüşürüz. 1, 2, 3, 4, 5.
Hanım şu paralardan bana da versene ya.
Olmaz Fikret.
Dişlerimi yaptır benim.
Ben bunlarla kendime elbise alacağım.
Bu yaştan sonra ne yapacaksın kıyafeti miyafeti? Yaşlandın zaten.
Bayramımız mübarek olsun anneanneciğim, dedeciğim.
Oo, hoş geldin yavrucak.
Ver elinizi öpeyim. Aferin senin de mübarek olsun, öp bakalım. El öpenlerin çok olsun. Al bakalım bunu harcarsın. Sağ ol anneanneciğim. Dede senin de elini öpeyim.
El efendim çok olsun evlat. 5 liram yok da ben sana 10 lira vereyim, sen bana 5 lirasını getirsin, tamam mı?
Sağ ol dedeciğim.
Siz niye bana az para veriyorsunuz? Benim de hakkım değil mi para almak?
Yavrum bizim o kadar paramız yok ki. Az önce yüzükleri sayıyordun anneanne. Elektriğe yatıracağım ben onları. Bizi bugüne ulaştıran Allah'a hamdü senalar olsun. Yeni bir bayrama Allah'ın izniyle ulaştık. Bayramda yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de bayram namazı.
Oğlum dinlesene sohbeti. Hoca şimdi
Nasıl kılınacağını anlatacak bayram namazını.
Boş ver ya, boş ver.
Evet cemaat, safları sıklaştıralım. Hadi bakalım. Hadi sıklaştırın. Tamam, başlıyorum. Hadi bakalım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hı? Ne yapıyor lan bu?
Alemin.
Allah'ım namazım bozulacak.
Errahmanirrahim. Allahümme salli ala Allahümme salli. Selamünaleyküm anneanneciğim, nasılsın, iyi misin?
Davulcu geldi, para istiyor davulcu. Geliyorlar. Açmayacağız.
Davulcu sizi uyandırıyor.
Hadi lan oradan. Beni alarmı uyandırıyor.
Anneanne ne oldu?
Para istiyor para.
Ne yapıyorsun? Bayramın mübarek olsun.
Senin de teyzeciğim. Nasılsın teyzeciğim, iyi misin?
İyiyim. Dur bir kolonya sıkayım ben senin eline.
Buyur teyzeciğim.
Tatlı tatlı ellerine biraz güzel koksun.
Sık teyze, sık sık sık.
Yere de döküldü biraz, yerde biraz ellerine şey yap.
O teyze sağ ol, çok sağ ol teyzeciğim.
Bunu ister misin yavrum?
Hurma.
Hı hı.
Şöyle bir tane alayım.
Tamam. Ay kıyamam sana, hadi bir tane daha al. Hadi bir tane daha al. Tamam.
Hepsini alıyorum anne.
Tamam deseydin bari.
Olur teyze. Hurma ister misin yavrum derken bak şuraya getir hurmayı. Alo kanka, yarın geliyorsun değil mi teravih? Ninenin sesi nasıl olsun acaba?
Yeni mi?
1, 2. Olmaz. Elinizi öpeyim.
Bunları kestirmem lazım.
Bana da şeydin bari.
Dur bir dakika. Gülmeden ama bak, gülmeden söyle. Aynı şeyde.
Hocam selam.
Sol.
Merhaba yavrum. <laughs>
Biraz daha sesli ama. Bak başlıyoruz. <laughs> Ama bak şuranda tutma bak. Şurada tut şöyle. Hatta böyle yakından. Bak gördün mü? Dinlemedin ne oldu?
Hayır. Namazım kabul olmadı. Merhaba yavrum. Ne yapıyorsun? Bayramın mübarek olsun.
Senin de teyzeciğim.